Brawn and beauty.
Evet. Şimdi videoya başladık. İlk önce hesabımı göstereceğim. Böyle bir hesabım var. Böyle. Girişte biraz bekletmiş olabilirim. Özür dilerim. Kupamı görüyorsunuz. Ücretsiz bir ödül varmış. Hemen dükkana girelim bakalım. Hemen.
That's gotta hurt.
Evet. on beş altın. yüz bin altın varsa keşke. Yüksek kupa girmeyeceğim. Ne girsem, ne girsem.
Max energy! Go, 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 go!
Şey, neydi lan? Ha. Masa bir güçlü. Güzel yani. O yüzden maçı giriyorum. Maçı keyifli izleyin.
Turbo Cat!
Sesten dolayı çıldırıyorum. Her yerde adam var. Canını çok az bıraktık. Alırsın. Şimdi burada Spike var. İlk hedefim. Hayır ya, öldük. Tamam. Birinci maçımızda kaybettik. Sıfır kupa aldık. Şimdi ikinci maçımıza girelim. Yani Tara'yla yapayım. Yeni kostüm de çıktı zaten. Wasabisi de var. Girdik. İnşallah birinci oluruz. on kupa alırız. Güzel olacak.